Kanka burayı gibi ne diyor?
Sarar kanka. Ne yaptın kanka?
Az kaldı, sen ne yapıyorsun?
Hiç, doğayı izliyorum.
Kanka lazımdı böyle bir şey ya.
Harbi öyle ya. Neyse, agam sarsın bir tane de dalgamıza bakalım.
Sen rahat ol ya. Ben şifa hazırlıyor şifa.
Hadi bakayım.
Oğlum ya. Polis gelmez değil mi buraya?
Ya aga saçmalama yani. Polis gelecek olsaydı niye burayı seçelim amına koyayım?
Doğru diyorsun. Ama iyi bayağı Salda Gölü falan güzelmiş yani.
Ya polis yok da.
Ee?
Salda Gölü canavarı falan dedi bizim arkadaş.
Ya siktir git, ne anlatıyorsun ya?
Ya oğlum ben inanmadım da çocuk çok inanıyordu.
Alp sen tribe mi sokmaya çalışıyorsun oğlum beni?
Yok aga neyse.
Düşünsene ya, harbiden böyle bir şey varmış.
Oğlum deme ya.
Ya senaryo kuruyoruz be oğlum.
Aslında bu adam harman kalmış da ondan saldırıyormuş falan.
Değil mi? Adam aslında dönmek istiyormuş sadece. Bayağı chill bir insanmış yani.
O neydi lan? Bak.
Ananı sikeyim. Of. Oğlum benimle dalga mı geçiyorsun lan en başından beri?
Ya tepkini merak etmiştim ya ne olacak diye.
Çalı sesini de mi sen yaptın ya?
Ha.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu bayağı başarılıydı.
Neyse sar bir tane daha içelim.
Paşaya bak sen paşaya.
Hadi lan uzatma. Ben bilmiyorum sarmasını.
Kanka bokunu da çıkarma ama ya.
Bu sefer ben değildim oğlum.
Nasıl yani?
Ya şuradan geldi de korktuysan ben bakarım yani.
Piç piç konuşma, vermem bak sigaradan ha.
Tamam lan tamam.
Alp kalkıp baksan şu sese ya.
Niye sen bakmıyorsun?
E birader sigarayı ben sardım.
Ya yoktur oğlum bir şey. Hadi yak şunu.
Aha bak yaktım şu an.
İyi lan tamam bakıp geleyim ama hayvan çıkarsa diye bir şeyler versene.
Oğlum ne yapayım lan ben bıçağı? Versene oradan emaneti.
Emanet nerede? Ben görmedim ya.
Benim çantanın ön gözünde.
Aynen aynen. Dediğin yerdeymiş. Ne oluyor lan orada? Ne olmuş? Kaç amına koyayım kaç.